Deprem bölgesinde deprem olduğundan bu yana tüm Türkiye tek yürek oldu ve yardımlar canla başla devam ediyor. Herkes bir yardım fırsatı kolluyor ama maalesef bunun yanı sıra fırsatçılar da var. Özellikle de emlak sektörüne çöken fırsatçılar var. Tüm bu konuyla ilgili detaylı bilgileri Kocaeli Emlakçılar Odası Başkanı Alpay Hacıoğlu aktaracak bizlere. Şu anda stüdyomuzda. Alpay Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Daha iyiyiz. Şimdi bunu hep söylüyoruz. Yani deprem olduğu günden bu yana öyle güzel haberler geldi ki birlik ve dayanışmayı bize hatırlatan haberler geldi. Bizler de bunları Nokta TV Haber Merkezi olarak sürekli yayınlıyoruz. Birçok sektörden insanlar kendi işleriyle ilgili yardımlarda bulundular ve insanlar elinden ne geliyorsa yapıyor. Keza evini açanlar oldu. Konutlarını kiraya vermeyenler, ücretsiz olarak verenler oldu ama maalesef iyiyiz, hep söylüyorum ben ama kötüyüz de. Bizde yardım yanımız çok güçlü ama düşene bir de bir tekme vurayım da var. Maalesef var. Düşene bir de bir tekmeyi insan olarak bizler de atıyoruz. Ve emlak sektörü çok korkunç. Yani 3000'lik, 4000'lik, 5000'lik hadi taş çatlasın binalar işte fiyatına göre 2 katı, 3 katı arttı yani. Ve bu deprem döneminde oldu. Özellikle de Mersin bölgesi için söz konusu bu durum, yakın bölge olduğundan. Ne yapacağız biz bu fırsatçılarla? Özellikle de emlak sektöründe yok mudur önlemleri?
Evet, gerçekten <clears throat> kanayan bir yaraya parmak bastınız sizler de. Sizlerin söylemiş olduğu gibi gerçekten tüm samimiyetimle söylemek istiyorum. Biz sektör temsilcileri olarak bizler de bu konudan gerçekten rahatsız ve müzdaribiz. Aslında bu sektörü, bu piyasayı arttıran veya işte bu fırsatçılığı yapan bizler değiliz. Biz gayrimenkul sahibi değiliz. Bu gayrimenkullerin kiralama ve satılması ile ilgili aracılık faaliyeti gösteren kişileriz, firmalarız. Şimdi pandemi oldu, pandemi bahane edildi. Pandemiden sonra da çok ciddi kira fiyat artışları oldu. Döviz artışı oldu. Döviz artışından sonra tekrar bir gayrimenkulde çok ciddi bir fiyat artışı olmuş oldu. Çok ciddi bir olay yaşadık. Ben geçtiğimiz hafta cumartesi ve pazar günü bölgedeydim. Bölgeyi gördüm. Gerçekten çok ciddi bir doğal afet yaşamışız. Oradaki ölülere başsağlığı, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Yaralara acil şifalar diliyoruz. Az önce bahsetmiş olduğunuz gibi daha hala mucizelerle de karşılaşmakta istiyoruz. İnşallah umarım bunların sayıları da artar.
Amin.
Ama biz bölge halkını gördük, gezdik. Ben İzmit doğma büyümeyim. 17 Ağustos 99 depreminde yaşayan, bizzat bilen bir insan olarak oradaki insanların şu andaki ne yaşadıklarını biliyoruz.
Evet, şu anda o kadar çok talep var ki inanın son şu bir haftada özellikle ailesini yitirmiş, oradaki işini yitirmiş, binasını kaybetmiş kişilerin artık oraya bir daha dönmeyeyim, çıkayım düşüncesiyle ciddi bir göç başladı şu an Türkiye'nin çeşitli illerine, işte Mersin olsun. Kocaeli'nin de sanayi kenti olduğumuz için burada biraz daha iş imkanı bulabiliriz düşüncesiyle kentimize de ciddi göçler de geliyor ve gelmeye de devam edeceğini düşünüyorum ben de. Bizi inanın her gün onlarca kişi kiralıklarla ilgili arıyorlar. Fakat şu var, biz depremin 3. ya da 4. günü hem meslektaşlarımıza hem de duyarlı vatandaşlarımıza bir çağrıda bulunduk. Bunu sosyal medyalarımızdan, resmi internet sitemizden bütün üyelerimize duyurarak bir kampanya başlattık. Neydi bu kampanyanın sebebi? İkinci ya da üçüncü gayrimenkul olan gerek emlakçılık yapan üyelerimiz, gerekse duyarlı, hayırsever vatandaşlarımızdan gayrimenkuller topladık biz. 200'e yakın işte 2+1, 3+1, 1+1 tarzında çok ufak miktarı eşyalı, birçoğu eşyasız bir şekilde biz depremzedelerin konaklayabileceği 6 ay, gerekirse 1 yıl, 1,5 yıl, 2 yıl bile kesinlikle hiçbir kira almayacağını belirterek böyle bir gayrimenkuller topladık. Kocaeli Vali Yardımcımız Sayın Ali Aday'la da bu konuda ilettim, görüştüm. Kendisine bu listeyi de verdim. Eğer öncelikli olacaklar da varsa bunlara biz konut amaçlı, ikame amaçlı yerler temin edebiliriz dedik. Bu kampanyamız hala devam ediyor. Yaklaşık biz 200 aileye yakın barınma ihtiyacını karşılamış olduk. Kocaeli Emlakçılar Odası ve üyeleri olarak. Tabii duyarlı gayrimenkul sahibi vatandaşlarımız çok ciddi destekler verdi. Bölgeye emlak odası olarak gittik. Elimizden geldiği kadar destekçi olmaya çalıştık. Türk toplumu gerçekten dayanışmayı, kaynaşmayı bilen ve özellikle de Kocaeli'de biz de bu 1999'da yaşadığımız depremle ilgili de görmüş olduğumuz için bir nebze de olsa acılarını sarmakla ilgili elimizden geleni yaptık. Bundan sonraki süreçte de yapmaya devam edeceğiz. Ama ben özellikle yani meslek odalarının keşke böyle bir yaptırım gücü olabilse, meslek odalarının keşke denetleme, ceza kesme yetkisi olabilse, biz bu gayrimenkulleri kira artışlarını, işte etik dışı davranışları, çok ciddi fahiş fiyat isteyenleri ciddi bir şekilde biz tespit edebiliriz.
Yok mudur böyle bir yasa, böyle bir ceza? Olması gerekiyor çünkü çok fazla dolandırılıyor insanlar. Evet, siz sağ olun, sizin gibi örnek insanlar var, örnek emlakçılar var bu noktada. Kendi evini açan ev sahipleri de var ki bu süreçte insanlığı çok gördüğümüzün üstüne de basa basa söylüyorum ama Bu sektörde fırsatçıları görmek istemiyoruz. Yani hiçbir sektörde görmek istemiyoruz ama insanların evi yıkıldı ve bu çok hassas bir nokta. Şimdi Kocaeli'ye gelecek olanlar da var ve gelmeye de başladılar bayağı depremzede. Burada ciddi konut fiyatlarındaki artışın önlenmesi gerekiyor. Bir yasa yok mu ve bu noktada ne gibi önlemler alınmalı sizce?
Aslında var sektörümüzle ilgili 5 Haziran 2018 tarihinde taşınmaz ticareti yönetmeliği yayımlandı resmi gazetede. Ticaret Bakanlığı'nın bünyesinde. İnternet portalları burada en büyük önem arz ediyor. Çünkü bir saniyede istediği kişi, istediği gerek emlakçı olsun gerekse mal sahibi olsun fiyatı artırabiliyor veya düşürebiliyor. Buna bir dur diyen yok. Bir kere bunun kesinlikle bir önlenmesi lazım. Yani bir gün önce 2000 lira kiralık bir fiyat vardı ve bu 2000 liradan pazarlığa sunulmuş bir gayrimenkuldü. Bir saat sonra veya bir gün sonra 2000 liradan 3000 liraya çıkıyor. 3000 liradan 5000 liraya çıkıyor. Buna bir dur denilmeli lazım bir kere. Ya bu internet portallarının buna bir yaptırım olması gerekiyor. Biz Türkiye'de sadece Kocaeli değil, Türkiye'deki bütün meslek odaları, yani emlak odası başkanları olarak bakanlığımıza bununla ilgili öneriler ve yazılı ve sözlü bildirimlerde bulunduk. Ticaret Bakanlığı bununla ilgili önlemi alıyor ve çok yakın zamanda alacaktır mutlaka. Ama tabii Türkiye'de sadece bu fiyat artışla ilgili değil, gayrimenkul sektörünün mutlaka bir düzene sokulması gerekiyor. Yani bu kadar hoyratça bir piyasanın olmaması gerekiyor.
Kesinlikle.
Şimdi ilk televizyonlarda izledik. Bazı müteahhitleri işte kimisi yurt dışına kaçarken yakalandı, kimisi işte şehir dışına giderken yakalandı. Elbette ki eğer eksik yaptıysa, demirden çaldıysa, betondan çaldıysa, projeye aykırı bir hareket ettiyse o müteahhitin suçudur. Buna diyecek bir şey yok. Ya peki oradaki imar komisyonu suçu yok mu? Oradaki belediye başkanı suçu yok mu? Ben bu binaya nasıl ruhsat verebilirim? Yani hiçbir bakanlığın denetim mekanizması yok mu? Olmayacak mı? Yani bugün her ne marka olursa olsun bir araç satın alıyoruz. Sıfır dahi olsa, ikinci elde olsa özelliğine göre bir yılda ya da 2 yılda bir muayene yaptırıyoruz biz bunlara. Bugün bir şey, şimdi siz gayrimenkul satın aldınız ya da yeni bir inşa ettiniz gayrimenkulünüzü, işte villa yaptınız ya da müstakil bir ev yaptınız kendinize. İskanını aldınız, ruhsatını da aldınız, hiç problem yok. Tapuyu da aldınız. Bu iskan aşaması bittikten sonra balkonu içeri katanlar var. İşte veranda yapanlar var, kış bahçesi yapanlar var. Yani o yapının üzerine bir kat daha fazla çıkanlar var. Ne oluyor? İşte bu düzeni bozuyor. Aslında biz imar affı yaptık Türkiye'de.
İşte bu imar affının iyi mi yaptık, kötü mü yaptık? İşte örneğini şu an görüyoruz. Hala Kocaeli'nde 99 depreminde hasar gören binalar var. İzmit Sanat Okulu'nun karşısındaki köşe başının yanı bina yandırıyor. Kocaeli Adliyesi'nin karşısındaki birçok binalar yandırıyor.
Ve Kocaeli depremine rağmen, beklenen Marmara depremine rağmen önlemlerin ne kadar zayıf olduğunu görebiliyoruz.
İşte kesinlikle yani birçok yerinde var. İzmit'te, Gölcük'te, Derince'de, cadde üzerlerinde, Kocaeli'nin birçok yerinde şu anda ağır hasarlı ve orta hasarlı dediğimiz bina kayıtları var şu anda. Yani bunların kentsel dönüşüm ne olabilir, yerine dönüşüm ne olabilir? İvedi bir şekilde bunların da olması gerekiyor. Marmara depreminden bahsediyorlar çok yakın zamanda. Allah korusun yani öyle bir şey olursa zaten biz kentimiz de bu işten ciddi bir yara alacağını düşünüyorum. Yani sonuç bu. Bence gerek ikinci eller gayrimenkuller, gerek sıfır yapılan binaları mutlaka bir denetimden geçmesi lazım. Çok farklı bir sistemle artık gitmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Kesinlikle. Şimdi burada ev sahiplerini bir noktaya kadar tabii ki düşünüyoruz. Şimdi zamlar gelince kira da artacaktır bir noktada ama bunun üzerine yani böylesine uçurum bir fiyat neden bu kadar çok alıyoruz? Neden bu kadar çok yaralardan faydalanıyoruz? Gerçekten anlamıyorum. Ve özellikle de gayrimenkul sektöründe ciddi yaptırımlar gelmeli artık bu depremden sonra da bu konuda bence bir ders olmalı.
Kesinlikle yani bu işte 1,5-2 yıl öncesine kadar 300-500 bin bandında olan araç şu an 2 milyon. Yani gene 1,5-2 yıl öncesinde 1+1 ya da 1+0 dediğimiz stüdyo daireleri 250 bin 300 bin TL'den biz pazarlardık. Şu an 1 milyonla 1,5 milyon arasında fiyatları değişiyor. Yani 40 metrekare, 35 metrekare bahsettiğimiz bunlar stüdyo, home office tarzı dediklerimiz. 2+1, 3+1, 4+1'lere girersek yani 4 milyonla 10 milyon arasında fiyat değişikliği oluyor. Yani gayrimenkul almak artık öyle herkesin hayalden çıktı, hayalden de öte oldu.
Hayalden de öte oldu.
Nereye kadar çıkacak, nereye kadar artacak? İnanın biz de kestiremiyoruz. Ama bu fiyat artışı evet inşaat maliyetlerine ciddi zam geldi. Üretici, konut üretici firmalara da ben hak veriyorum. Çünkü sattığını yerine koyamıyor. Bu madalyonun diğer yüzüne de bakmak lazım. Domino etkisi yaratıyor.
Tabii.
Dolayısıyla 2 yıl önceki gayrimenkul 1 milyondu. 2 yıl sonra gayrimenkul 3 milyon. Onun kirası 1000 lirayken tabii ki şimdi 1000 lira olmayacak. Ama 10 bin de olmayacak tabii ki.
Ama 10 binde olmayacak.
Sonra görüyoruz işte, izliyoruz televizyonlarda. İşte ev sahibi kiracıyı kovaladı. O işte mal sahibi kiracısını bıçakladı.
İnsanlar birbirini öldürmeye başladı ya.
Yani birbirlerini işte geçtiğimiz deprem öncesinde ulusal televizyonda baktık, evi yakmış kiracı. İşte biri pompalı tüfekle birbirini kovalamışlar. Bu vakalar artacak. Yani artmaması için bunun önlemini devlet almak durumunda. Nasıl alınabilir? Evet, özel müteahhitlerin ürettiğine karışamayız. Belki onların fiyat politikasını çok belirleyemeyiz ama Devletin mutlaka dar gelirlilere uygun bir konut üretmesi gerekiyor ki uygun üretilen konutun kirası da uygun olabilir. Türkiye'nin her ilinde ve her ilçesinde başlattılar. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı başlattı biliyorsunuz. Kocaeli'de bunlar yapılacak. Bunların ivedi bir şekilde yapması lazım. Yani halkın, işçinin, işte memur kesiminin dediğimiz insanların en azından barınma ihtiyaçlarını ya da ev alabilme ihtiyaçlarını çok daha rahata, kolaylığa indirmek durumundayız.
Kaldı ki bir noktada tabii bu sizin alanınız değil, daha çok müteahhitlerin alanı ama müteahhitlerin yapmış olduğu binalar sizi de zan altında bırakmıyor mu? Çünkü siz emlak sektöründesiniz ve o evleri satıyorsunuz. Onları satarken iyi bir pazarlama taktiğiyle satmanız gerekiyor. Dolayısıyla sattığınız yapının da sağlam olması gerekiyor. Ama burada siz emlakçılar olarak nasıl önlemler alıyorsunuz mesela güven konusunda?
Evet, aslında şu var. Hani buradan hem sizin aracınızla bir çağrıda da bulunmak isterim ben bu ticaret yapan meslektaşlarıma. Bir kere bizim her sektörde olduğu gibi bizde de ayıplı mal satmamakla ilgili bir sorumluluğumuz da var bizim. Eğer biz mal sahibinin sözleşme yapmak durumundayız. Hiçbir gayrimenkulü sözleşmesiz çalışamayız. Yönetmeliğimiz buna izin vermiyor zaten. Ben eğer sizin gayrimenkulünü satacaksam bunun tapusunu almak zorundayım. Sizle beraber Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na gidip, İl Müdürlüğü'ne gidip buranın hasarı var mı yok mu bunu sormak durumundayım. İlgili belediyeye gidip proje dışarısında bir problem var mı? Bu gayrimenkulün işte iskanı var mı yok mu? Bunları mutlaka sormalıyız. Hadi biz atladık. Hani biz atlamamak durumundayız. Mutlaka bunları sormak durumundayız ama özellikle konut alacak kişiler mutlaka bunları sorgulasınlar. Sorgulamak zorundayız çünkü biz bunları.
Evet, konut alacak kişiler manzara önemli, evin şekli de önemli ama eğer bir yerden kısmamız gerekiyorsa, bunu dün de söyledik, hatırlatıyoruz ara ara. Eğer bir yerden kısılacaksa o da süsü olsun, yapısı işte manzarası olsun ama kalitesi olmasın diyelim ve mutlaka oturacakları evi, daha önce de bir emlakçıyla daha konuşmuştuk ve şunu söylemişti. Parası olanlar da gidip o evi kontrol etmiyor. Manzarası güzel, yapısı güzel, güzel bir yerde o ev, tamam evi aldım ama kontrol edilmiyor.
Maalesef.
Lütfen onlar da bu evleri kontrol etsinler. Çünkü yapılan yeni binaların da yıkıldığını gördük ki özellikle Malatya buna büyük bir örnektir. Elit diye adlandırılan bir belde, bir mahalle tamamen yıkıldı ve yeni binalar, yeni yapılar vardı orada.
Evet.
Her şey düşünülmüştü, manzarası da düşünülmüştü. İşte Amerikan mutfağına kadar düşünülmüştü.
Yani bunu tekrar yenilemeye gerek yok belki ama işte Adıyaman'da, Maraş'ta ilanları televizyonlarda izledik. İşte deprem yönetmenine uygun, işte depreme Şu kadar dayanıklı binalar diye pazarlama teknikleri yapmışlar. O şekilde pazarlanan binaların yıkıldığını ya da ağır hasar aldığını gördük ve bunlar sıfır binalar, daha oturulmamış binalar. Gerçekten bir kontrolün olması lazım.
Olması gerekiyor.
Önemli, ciddi bir şekilde de bir düzene girmesi gerektiğini düşünüyoruz bizler de.
Evet. Dört dörtlük bir yapı alabilenler mutlaka alsınlar ama onu alabilenler de mutlaka kontrol etsinler diyelim. Peki son olarak eklemek istedikleriniz var mı?
Son olarak tabii ki tekrar söylüyorum, gerçekten çok üzücü bir durum. Çok ciddi bir afetten geçtik. Bölgeye de gidip gördüğümde hani bir müteahhit değilim, bir mühendis değilim veya bir inşaatçı değilim ama gerçekten ayakta duran binalar da ciddi ağır hasarlı ve orta hasarlı binalar. Bu bize ibret olur mu? Bu bizden biz ders alır mıyız bilmiyorum ama mutlaka bunlardan bir ders çıkartmamız lazım. Mutlaka yarınlarımızı ona göre inşa etmemiz lazım. Hani artık dikey yapılar da yapılabilir ama kontrol olması lazım. İşte Japonya'da daha üst şiddetinde depremler oluyor.
9.2.
9 civarlarında depremler oluyor ve orada sıfır can kaybı oluyor. Biz böyle teknolojileri kullanmak durumundayız.
Ve bu kullandıkları sistemi de yıllar önce Mimar Sinan'ın yaptığı bir sistem aslında.
Evet.
Böyle de oturuyoruz yerimizde. O kötü haberlere bakıp.
İnşallah bundan sonraki süreçte devletimiz bu kontrolleri çok daha ciddi bir şekilde sağlar. Sağlayacağını düşünüyorum artık.
Sağlayacaktır çünkü bunun mali boyutu da artık çok yüksek.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Bizler teşekkür ederiz. Sağ olun.
Efendim Alpay Bey'e bir kez daha teşekkür edelim. Kanayan yaramız emlakçıların fırsatçılıkları, ev sahiplerinin fırsatçılıkları, bu noktada konuştuk. Alınması gereken önlemlere değindik.